Selam arkadaşlar, nasılsınız? Hunt'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hissediyorum bu sefer güzel bir oyun olacak. Hadi bakalım. Şimdi elimizde arkadaşlar ucuz böyle e, çok hani pahalıya kaçmadan güzel iki tane silah var. Bir tanesi e, Battlefield birden hatırlayacağınız, özellikle Battlefield bir izleyenler varsa aramızda. Eskiden ne Battlefield oynardık değil mi? Martin Henry silahımız var. Uuu, kastı oyun. Arada böyle bir girişlerde kasıyor. Bir elimizde de Nagant var, böyle güzel hızlı, biraz böyle hızlı ateş eden güzel bir tabanca. yedi adet mermisi olan. Çok fazla hasar veriyor Martin Henry. Yani vurduktan sonra isabetli bir şekilde böyle üfleyince ölecek kadar bir canı kalıyor. Diğer silahla da tabancayla da işini bitiriyoruz arkadaşlar. Bazen tek tabii kafadan tek yiyor her türlü. Bizim eleman dinamit atıyor. Aa. Manyağı. Manyağa bak. Atma her, her şeyi öldürdü abi. Dinamit atıyor. <laughs> Güzel güzel. Sesli sesli oynamayı seviyor. O zaman bu P V P de yapar. Çünkü sadece boss'u kesip hani kaçman ziyade e, kaçmanın yanı sıra şey de yapmamız lazım abi. Avcı da öldürmemiz gerekiyor. Güzel gidiyoruz bakalım. E, bayağıdır oynuyorum. Böyle e, sürekli pusuya yenik düşüyoruz. Bir şeyler oluyor. Çatışmaların arasında kalıyoruz. Server sessiz, tamam mı? Kimse yok serverda. Bunları kesmek istiyor arkadaşlar. Çünkü şey bunlarda uuu horozlamayla hop on, ondaki avantaj ne biliyor musunuz? Altı patlarla ard arda çok hızlı bir şekilde ateş edebiliyor. Oo, oo. Et kafa, et kafa, sakin ol aslan parçası. Bakın perk çıkıyor arkadaşlar. Yani yüzde beş şans falan galiba. Bunu öldürdüğünüzde bakalım ne çıktı. Perk geldi, ne geldi? Levye. Hmm, levye. Şu an elimdeki silahla şey yok ama. E, şunu kıracağım bu arada. Elimdeki silahla işe yaramıyor ama güzel avantaj. Burada sağlık olacak. Heh, tamam. Güzel. Şöyle sağlığımızı da çekelim. Devam edelim sonra. Şimdi arkadaşlar burada sesler var. Hunter sesleri geldi buradan. Yani çatışma var ya da zombi kesiyorlar ya da boss falan burada olabilir. Burada da çıkabiliyor çünkü. Hurda gaga falan çıkıyor burada. Kardeşim aha. Bizim adam çok sesli. Düştü. Geçmiş olsun. Martin Henry abi acımaz. Pampası da var orada ama. Dur bakalım. Seviyorum bu silahı gerçekten ya. Yani kaçırırsan ölüyorsun ama kaçırmadığında da değdi mi de yani yok ediyor. Çatıda mı acaba o? Çatıda mı işaretledi bana? Oo, dinamit geldi. Dinamit attılar. Patladı. Peki ben birazdan şimdi bir tane dinamit sallamadım oraya arkadaşlar.
Şöyle çek abi. Bir de biz atalım dinamite bakalım. Belki ölen olur. Oo. Bizim eleman oradalar galiba. Abi bekle beni. Oğlum nasıl Ka- şey gibi, Tarkan gibi atılıyor adam ya. Aha. Allah kahretsin. Hop hop. Öl. Aha. Lan bu benim adam değil. Benim adam. Allah seni kahretmesin. Neyse o da öldü, güzel. Benim adam sandım biliyor musun? <laughs> Diğerinin partneriymiş. Ya da bunlar da ikisi de mi düşmandı bilmiyorum. Bir şeyler oldu. Kalk yiğidim kalk. Çok işimiz var daha, güzel. Hemen kendimizi iyileştirelim. Daha avcı olabilir burada bu arada. Burada sanki biri daha var. Güzeldi güzeldi. Ama sese gelebilirler. Çok ses yaptık. Bak arkadan geldiler bile abi. Sesler geldi. Kargalar ürküttüler. Şöyle hemen dolduralım. Kimse yok gibi ama. Şunları yağmalıyorum abi. Ondan sonra gidiyoruz ya. Yağmalayalım ve gidelim. Güzel. Tüketilebilir aldık. Tamam. Oo köpkeler. Köpkelere bak. Oğlum. Bunlar da çok gıcık ya, gıcıklar ha. Sürekli kanama açıyorlar. Bunları bizim eleman fazla ses yapıyor ya. Yani çok açık hedefiz. Player çekmeye çalışıyor da. Bakın arkadaşlar burada e, cephane falan var. Siz kendinizi iyileştirebiliyorsunuz. Oyunun belli yerlerinde. Gördüğünüz gibi. Buradan mesela şimdi şu ışık bombasını sallayalım şuraya. Oradan tüketilebilir bir şey daha alacağız. Şansa dinamit veriyor işte, bomba veriyor. Diğer yerlerde mermi veriyor. Güzel. Bir tane daha kuvvet iğnemiz var bu arada. Güzel. O kuvvet iğnesini basıp çok uzun deparlar atabiliyorsunuz. Oo ses var. Aha. Hunter'lar. Oo vurdum mu gerçekten, vurdum oradan ha. Hiç görmeden bastım vurdum Allah. Şimdi gelmek istiyorlarsa abi onlarla orada savaşamadık. Bir sessizlik bürüdü orayı. Ben ateş ettikten sonra. Boss burada zaten. Bakın burada. Onlar da zaten boss'u buraya geliyorlar. Ya burada karşılaşacağız onlarla çok büyük ihtimalle. Şu boss'u kesmemiz lazım abi. Şu mermileri alalım. Zombileri biraz temizleyelim şuradan. Kimse yok. Güzel. Ruh bakışıyla bakın solda beyaz e, bir böyle dalga gibi bir şey parlıyor ya. Bakın buldu haşhaşı. Eğer beyazsa avcı yok ama e, kırmızı oluyor bazen. Tuzakçı teyze. Bu tuzağı nereye atabiliriz biliyor musunuz? Buraya atsak gözüküyor abi. Buraya atsak burada da olmaz. Şuraya koyabilirim ama. Adam beni aşağı şey yap diyor bakın. Orada duruyor, ben de buradan <laughs> direkt adamı aşağıya salıyorum. Nasıl? <laughs> Direkt oradan da inebiliyor. O aşağıda boss'u kessin. Ben de burada onu bekleyebilirim aslında. Öyle de yapabiliriz. Hani birimiz boss'u keserken birimiz de onu bekleyebiliriz. Ya da ben de aşağı inebilirim ya. Bakalım. Oo, düşman player geldi. Geliyor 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 geliyor. Geliyor.
Seni serseri seni. Oo. Kankası da arkada. Allah lan, iki tahtanın arasında nasıl vuruyor? Aynen kanka, öyle sıkmaya devam ediyorsun. Sonra beni öldürüyorsun orada. Bir dakika bir dakika. Arkadaşını kaldırıyor. Kaldırdı galiba arkadaşını. Bizim eleman arkada kaldı ya. Bizim aslında eleman arkalayabilir onu. Buradalar. Arkadaşı kaldırdı ama arkadaşı her türlü tek yiyecek benim silahımdan eğer vurursam. Az H P ile kalktığı için. Abi. Öldü yine bizimki. Allah'ım. Bir tanesi çok low. Diğerini bilmiyorum. Kaçırmamam lazım ya. Zombi adam sandım. Bu kuruşu kaçırırsam gittik arkadaşlar. Sağda bir tanesi. Oo, çok kötü oldu. Allah. Öldü öldü öldü. Oo, kankası geldi. Ben öldüm. Öldüm galiba. Hadi be. Aç, hop, öldüm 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 öldüm. Çabuk çabuk çabuk. Sağlık sağlık sağlık. Allah öldüm. Ölmedim ölmedim. Alkışlarla yaşıyorum. Oo, son anda. Gel buraya gel serseri. Hadi. Kolaydı. Oğlum sen arkalarından çok güzel çıktı aslında ama nasıl vurdular bunu bilmiyorum ya. İkinci ölüşü galiba. Elemanın çok az sağlığı kaldı. Şöyle bir kendime önce bir bandajlayayım, sonra onu kaldıracağım. Ardından şu avcıları lootlayalım. Bandajımız da bitti. Hadi bakalım. İğnemiz de bitti. Sağlık hiçbir şey yok abi, sağlık. İnşallah bunlardan sağlık mağlık bir şey çıkar. Kimse yok. Hemen şu elemanı kaldırıyorum abi. Arkadan lootlayalım onları. Çok az H P'si kaldı bu. Her şeyden tek yiyecek şu an. <laughs> Yaratıklardan bile tek. Yani tabancaya bile ölecek şimdi bu. Çünkü her öldürdüğünüz arkadaşlar az sağlıkla kalkıyor. Yani bir sağlık barı eksik kalkıyor. İkinci ölüşünde iki. Yani dört kere falan ölünce beşinci defa kaldıramıyorsun artık av avcıyı. Ama bazı avantajlar var. Dur bakalım neler çıkacak. Bazı avantajlar var. Mesela hep kaldırdığında yüz sağlıkla kalkıyor. Tüketilebilir geldi, güzel. Para çıkmıyor abi. Bazen bunlardan rastgele dört yüz beş yüz dolar falan para çıkıyor. Delikanlı. Öyle her kuşa puşlanmaz öyle. Güzel. Temiz de gibi zaten. Yani muhtemelen oyuncu kalmadı. Ya da kaldıysa da iki üç kişi falan var. Bize uzaklar diye tahmin ediyorum. Bunun silahı hmm, Winfield yok, almayacağım bunu. Şimdi şu baltayı çekip arkadaşlar aşağıya. Allah, bunu yapmak istememiştim ya. Bunu yapmak <laughs> istememiştim. Tamam, şimdi çok az sağlığı var. Şeyin. Aa, avantaj var. Bakalım hangi avantaj. Doktor. Güzel.
Şimdi bu boss'u kesip ya tek başına kesmek de zor boss'u. Böyle baltayla yarabiliriz ama. Bunlar böyle yakın saldırı silahlarıyla daha kolay kesiliyor. Silahla, e, ateşli silahlara nazaran. Abi yine mi öldün? Seni Allah kahretsin. Nasıl öldü? Dedim ya, dedim ya size tek yiyecek diye. Abi kaldıramıyorum artık galiba ben bunu sanırım şu an. Kaç defa öldü bilmiyorum. Üç kere mi öldü? Beni de yok etti ya. Dur, doktor avantajı aldık ya, fullleyecek beni büyük ihtimalle şu an. Aynen. Abi öldük. Bakayım, kaldıramıyorum. Vallahi kalkmıyor. Partnerin silahını da alamıyorum yalnız. Silah da alınmıyor. Ne yapacağız şimdi? Yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik. Boğulduk mu burada şimdi? Ama inşallah hunter falan yoktur. Yok kimse etrafta. Bizi yok edebilir arkadaşlar ya. Yani bunu öldürürüm ben şu anda tırmıkla. Ama dışarıda avcı varsa biraz işimiz zor gibi. Ganimetle bakalım kaçabilecek miyiz? Şu adam bir kere daha kaldırsak güzel olurdu ya. Üç kere mi öldü bu? Dört kere mi öldü? Git buradan. Pis haşhaşı. Tek H P'si kaldı. Bir tane vuracağım tüfekle. Hadi bakalım. Bitti. Bakalım. Vallahi kanka kaldıramıyorum seni. Şunu defnedelim. Kaldıramıyoruz arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Ben ganimeti, ganimeti alıp kaçmaya çalışacağım. yüzde doksan dokuz nefrettik. Şuraya tuzak kurmuştum arkadaşlar. O tuzağımı şimdi şey yapacağım. Bakalım kimse yok gibi etrafta. Bunu böyle tuzak kuruyorsunuz. Bu mesela buraya değdiği zaman tel, tel fırlıyor buradan. İşte hareketi falan böyle tellere kısılıyor. Güzel oluyor yani böyle arkadan yılanlamalar, yılanlayanlar için. Şu yukarıdan çıkacağım ama bakalım çıkabilecek miyiz arkadaşlar. Tekrar bakacağım etrafa. Ve biraz çıkalım. Kimse yok gibi ya. Sanmıyorum kimse olduğunu. Yok, kimse yok, temiz. Bizim kuvvet iğnemiz de vardı. Şimdi onu basayım şurada. Hemen abi tek deparla çıkışa koşarım diye tahmin ediyorum. Hadi ya, çıkmam lazım. Bu paramı da alayım. Çünkü güzel öldürdük. Güzel loot yaptık. Hemen çak kaçmamız lazım. Diğer boss'u da defnettiler. Onlar da aldı. Onlar da gidiyor ama bilmiyorum. Neredeler artık. Benim üstümü pushlarlarsa beni belki öldürebilirler. Bataklıkta yavaş gidiyoruz. Mesela timsah bacak avantajı var. O olsa biz de şu an böyle bataklıkta suda daha hızlı hareket ediyoruz. Daha güzel oluyor ama ziyanı yok. E takıldım. Lan. Kapana kısıldım. Abi hareket edemiyorum. Ah sun... Ne? Sunucuyla bağlantı mı koptu?
Abi şaka yapıyorsun. Arkadaşlar G G. Şuraya bakar mısın ya? Lütfen bekleyin, görev sonu ganimeti bilgisi alınıyor diyor. Neyse en azından kaçtı saydı galiba bana. Çıktık galiba. Güzel güzel, altı avcı öldürmüşüz. Güzel, beş yüz para. Herhalde saydı, çıktı saydı arkadaşlar. Yani Allah razı olsun. <laughs> En azından avcımız falan gitmedi. altı e, avcı öldürmüşüz. Boss'u da kestik. Bizim adam çıkamadı ama olsun, ganimeti de aldık. beş yüz sekiz biraz az bir para ama güzeldi arkadaşlar. En azından hani bir tırsmadım değil. Boşa gitti dedim herhalde. Kaçamayacağız. Güzeldi arkadaşlar. Devam edeceğiz hunt videolarına. Elimden geldiğince sık sık yüklemeye çalışacağım. Oyun hoşunuza gidiyor. Lütfen daha fazla hunt videosunun gelmesi istiyorsanız da bir saniyenizi ayırarak videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka hunt videolarına görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.